Aşağıda Mondros Ateşkes Antlaşması'na dair iki ayrı değerlendirmeye yer verilmiştir. Bu değerlendirmelerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İtilaf devletleri ile imzalanan mütareke metni okunduğu zaman açık ifadeyle göze batacak sakıncalar taşımadığı izlenimi uyandırıyordu. İleride mütarekenin uygulanması sırasında memleketin canını yakmış olan maddeler her türlü yoruma müsait şekilde kaleme alınmıştır. Mustafa Kemal ne demiş bu durumla ilgili? Mondros Ateşkesi Osmanlı'nın müttefikleriyle beraber sürüklendiği acı mağlubiyetin yüz kızartacak bir sonucudur. Bu ateşkes maddeleri Türk topraklarını yabancıların işgaline sunmuştur. Baktığımız zaman yorum yapacağız. Birinci madde anlaşmanın bazı maddeleri yoruma açıktır bilgisine ulaşırız. Nereden? Çünkü bakın her türlü yoruma müsait şekilde kaleme alınmıştır bilgisi bize birinci maddenin doğruluğunu kanıtlar. Anlaşma Anadolu topraklarını işgale açık hale getirmiştir. Bakın özellikle Mustafa Kemal'in son sözü bu ateşkesin maddeleri Türk topraklarını yabancıların işgaline sunmuştur bilgisinden ikinci bilgimizin doğru olduğunu da söyleyebiliriz. Antlaşma savaşta alınan mağlubiyetin bir sonucudur. Kesinlikle bu da doğrudur arkadaşlar. Bakın şurada Mustafa Kemal'in sözüne baktığımız zaman müttefikleriyle beraber sürüklendiği acı mağlubiyetin bir sonucudur diyor. O yüzden üçüncü bilgimiz de doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın verilen maddelerinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı ordusu derhal terhis edilecektir. Bu madde arkadaşlar Osmanlı'yı savunmasız bırakmak için konulan bir maddedir. Toros tünelleri İtilaf devletlerinin kontrolüne bırakılacaktır. Tüneller yani ulaşım itilaflara geçecekmiş. Telsiz, telgraf ve kabloların denetimi itilaflara geçecekmiş. Yani iletişime de el koyuyorlar. Osmanlı ticaret gemileri müttefiklerin hizmetinde bulunacaktır. Şimdi buradan baktığımız zaman hangisine ulaşılamaz diyor. Anadolu toprakları olası bir işgale karşı savunmasız bırakılmak istenmiştir. Ordu terhis edilerek zaten bu sağlanmaya çalışılıyor. Önemli ulaşım noktalarının kontrolü sağlanmak istenmiştir bilgisine de tünellerin alınmasından ulaşabiliriz. Anlaşma şartları Türk halkı tarafından kabul edilmemiştir. Arkadaşlar burada verilen maddelere baktığımız zaman Türk halkının kabul edip etmediğine dair herhangi bir yorum yapamayız. Anadolu halkı arasında irtibat koparılmak istenmiştir bilgisine de burada telsiz, telgraf ve kabloların denetiminin itilaflara geçmesinden anlayabiliriz. Ulaşılamaz olan C şıkkıdır.
Aşağıda Tercüman-ı Hakikat gazetesinin 23 Mayıs 1919 tarihindeki bir haberinden bölüm verilmiştir. Bütün İstanbul sakinleri hak istemek için toplandı. Saat 2'den beri Sultanahmet şimdiye kadar görülmemiş bir manzara arz eylemektedir. Şehrimizin bütün halk ve bütün Müslüman halkı akın akın Sultanahmet'e gelmektedir. Sancağımızın siyaha bürünerek hazin hazin dalgalanması bugünün heyecanlı bir derdi olmuştur. Bütün Müslümanlar dükkanları kapamış, bütün Müslüman dükkanları kapanmış ve her sınıf halk hakkı istemek için büyük bir istekle İstanbul'un bu tarihi meydanında toplanmıştır. Toplanma büyük bir düzen içinde geçmektedir. Bu haberden hareketle çıkarımlarından kaç tanesine ulaşılabilir? Türk halkı mevcut duruma tepki göstermiştir. Sultanahmet mitingi ile tepki gösterilmiştir. Birinci bilgi doğrudur. İşgaller Türk halkını rahatsız etmiştir. Zaten oraya işgalleri protesto etmek için gidiliyor. O yüzden ikinci bilgi de doğrudur. Protesto hareketleri hükümetçe organize edilmiştir. Arkadaşlar protesto hareketlerini halk kendisi organize ediyor. Devletin burada bir organizasyon yaptığı durum yoktur. O yüzden üçüncü bilgi yanlıştır. Topyekün bir direniş hareketi amaçlanmıştır. Hep birlikte bu mitingleri yapmak zaten topyekün direniş hareketi amaçlandığının kanıtıdır. Buradan 3 tanesi doğru çıkar. Cevabımız C şıkkıdır. Verilen haritadan hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar haritamız Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yapılan işgalleri gösteriyor. İngilizlerin işgal ettiği yerleri bakın Irak bölgesi olarak rengiyle görüyoruz. Fransızların işgal ettiği yerleri mor renkle görüyoruz. İngilizlerin Fransızlara bıraktığı yeri Maraş, Antep ve Urfa bölgesini görüyoruz. İtalyanlar kırmızı bölgeleri işgal etmişler. Yunanlar sarı bölgeleri. Ermeniler sağ tarafta doğuda baktığımız zaman Kars bölgesini işgal etmişler. İtilafların birlikte işgal ettiği yerde İstanbul ve Boğazlar çevresi. Baktığımız zaman Anadolu'nun toprak bütünlüğü bozulmuştur bilgisine kesinlikle ulaşabilirim. Eğer topraklar tam anlamıyla bizde kalsaydı bunu söyleyemezdik ama bakın topraklarımız parçalanmış, bu söylenir. Bazı işgal bölgeleri el değiştirmiştir bilgisi de söylenir. Özellikle bakın şu bölge Maraş, Antep ve Urfa önce İngilizlerdeyken sonra Fransızlara geçmiş. Bunu şuradaki bölümden anlıyoruz. İlk işgaller Batı Anadolu'da. Arkadaşlar işgallerin ilk olarak nerede gerçekleştirildiği haritadan çıkmayacağı için 3. bilgimiz yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2'nin olduğu B şıkkıdır.
Verilen tabloda soru işareti ile gösterilen kutucuklara aşağıdaki cemiyetlerden hangisi yazılamaz? Kuruluş tarihi verilmiş 29 Kasım 1918 İstanbul denilmiş. Amacı Türkler hakkında dünyada yapılmış ve yapılmakta olan propagandalara yayın yoluyla karşı koymak. Bakın bir ipucu geldi. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesinde önemli çalışmaları vardır. Arkadaşlar basın yayın yolunu kullanan yararlı cemiyetimiz Milli Kongre'dir. İlk boşluğa Milli Kongre gelmeli. Devam ediyorum. 1 Aralık 1918'de İzmir'de kurulmuş. İzmir'i Yunanlara vermemek ve İzmir'in Türk olduğunu kanıtlamak amacıyla kurulmuş. Basın yayın yoluyla İzmir'in Türklere ait olduğunu dünya kamuoyuna duyurmaya çalışmış. Milli mücadelede Anadolu'ya silah taşımış. Bakın İzmir ve çevresini kurtaran yararlı cemiyet bunların arasında Reddi İlhak var arkadaşlar. Reddi İlhak işgali reddeden cemiyet anlamına geliyor. 5 Kasım 1919'da Sivas'ta kurulmuş. Ülkenin uğradığı işgali protesto etmek ve orduya yardım toplamak için kurulmuş. İtilaf Devletleri temsilciliklerine telgraflar çektiler. Kadınların etkin bir biçimde Kurtuluş Savaşı'na katılmalarını sağlamak ve orduya para ve mal yardımı için kampanyalar düzenlemişler. Bakın zaten ipucu kelimemiz burada var. Anadolu Kadınları Muhafazayı Vatan Cemiyeti de 3. boşluğa gelmeli. Burada yazılamayacak olan A şıkkıdır.